Kızları başlatayım mı?
Evet, başlat.
Zaten başlatmıştım.
Önce tamam, ondan başlayalım. Bu kimin?
Aynen.
Kimin adına?
Bunlar Nermin'e sürpriz mi olacak şimdi?
Evet, hiçbirini bilmiyorum.
Bize de sürpriz çünkü hangi paket hangimizin bilmiyoruz.
Gülhan Şahin adına benim kargom bu.
Emin misin?
Evet, çünkü Gülhan Şahin adına.
Hep söyle, kendi bile kendi siparişi vermiş, içindeymiş.
Sen kendi Hatice Ertaner adını söylemedin mi?
Bilmiyorum, annem oradan yolladı Semira beni andı. Buse'cim.
O makasla beni keseceğim diye biraz yukarıdan dur.
Biraz hızlı davranın. Biriniz açarken biriniz de öbür paketi açın.
Aynen. Tamam, başka pakete geç.
Nermin'e güzel bir şey.
Bu tripod.
Tripod benim.
Aynen.
Ahtapot tripod. Teşekkür ettim. Sen kes ona ver, o da açsın. Bu sürprizleri Nermin yaşamış.
Ya da bir bıçak al.
O da.
Varsa buralarda.
Olmaz mı bıçağımız?
Ya da bunları direkt açabilirim.
Ha, direkt açabilin hayatım. Sen de yol onlara bakalım biraz.
Şimdi bu
Benim değil. Yoksa 6 tane don mu?
kimin? <laughs> Benim mi yoksa?
Evet, donlar senin.
Bu şey hani söyleme diye tembihledi. Bunlar mı?
İşte söyledim şimdi.
<laughs>
Yok, o yoktu benim. Benim öyle bir şey yok.
Bunda hiçbir şey yazmaz.
Bu senin.
Bu senin.
Bu senin mi?
Bu sefer tatlı.
<laughs> Buse de buraya yollamış maşallah.
Ben de diyorum bu kimin? Benim değil.
Ah Buse, sen yoksun ama adın her şeyin burada.
Ama bakalım.
Kız şu tripodu açsaydık da koysaydık.
Bunlar senin donları.
<laughs>
Dondur bunlar.
Hijyen bandı var.
Nasıl don? Anne dikişsiz don aldın.
Yani dikişli mi istiyordun?
Belli olmaz.
Düzgün don isterdim.
Belli olmayacak yerinde.
Şimdi videoda bir şey söyledim de dikişsiz olduğu için.
Tamam işte bunlar daha iyi.
Bir yerlerime kaçıyor.
Tamam bunlar elbiselerin altından daha rahat.
Değil be, hiçbir şey olmaz.
Ben düzgün don isterdim.
Ondan da var. Bunlara dünya para verdim bilin.
At yere.
Yani bu dikişsiz çamaşırlar ucuz bir şey değil.
Ne için atayım yere gereksiz toplayacağım.
Bu senindir.
Bu senin mi?
Ha, aç ama.
Bunu al.
Açın canım, ne var? Senin benim mi var işte, hepimizin ortak malı. Ortak davamız. Dikkat edin tırnaklarınıza, tırnak kırığı çok kötü. Ben bugün yaşadım. Tırnağım kırıldı. Lamba. Benim lambalarım. Ha. Tamam kalsın. Aç bozma bozma benim lambalarım.
Tamam.
Denemek gerekecek, yarın deneriz ama şimdilik kalsın.
Bu açamadan biz açtık.
Kırılan bir şey değildir değil mi?
Büyük ihtimal makyaj bir şeyi çünkü Nivea'nın.
Çok sarmışlar.
Yüz yıkama, aman makyaj temizleme.
Bayağı sarmışlar bunları.
Ne?
Makyaj temizleme bir şeyleri vardı orada.
Ah, açıldı. Deodorant, el kremi de var.
Sever böyle şeyleri Buse.
Sen isterdin.
Yok, ben aloe vera isterim babaannemin için. Bu tefal set var.
Evet.
Aha, dudak nemlendiricisi.
Bu senin işte onlar.
Ucuza geldiydi.
Makyaj temizleyici. Bunlar hep makyaj temizleyici,
Çifter çifter.
Şimdi önce ben kendi şeyim bildiğim şey bu Bershka.
ve bunu bir şey de yok.
Bu
Kenara ayıralım bu sefer.
benim şortum. Düzgün açayım onu. Onlar düzgün açıyorlar. YouTube'lar değil. Evet arkadaşlar.
Havada göstermen lazım.
Biraz acele et.
Bu da Meral'ın. Bunu pantolonu denemem lazım.
Ah.
Makas bıçak kullanın kızlar, tırnaklarınız gidecek.
Karton zaten boş ver. Yırt gitsin. Güzel açılmasın sonra.
Ortadan kesin.
Evet, bu Meral'in şortu.
Neler yaşıyorsun?
Götümün deliğinde.
Ben de bir şey söyleyeyim mi? Çoğu şey aldıklarımdan farkı yok.
Kısa boy. Tek farkı kısa olması.
Ne?
Bu ne? Ha, bu pantolon. Bu Ozan'ın pantolonu.
<laughs> Ben bunu kargo pantolon diye açtım.
Bunu Ozan.
Hadi devam.
Onun.
Hızlanın.
Atlıyoruz.
Sen 2 dakika göstermiyor mu Nermin? Ha göster, 4 dakikaymış, şuradan da görmüyorum. Vallahi artık gözlerim görmüyor.
Bu saatlik bir video zaten.
Bu ne bilmiyorum.
Oturun ya, kollarımı kaldıramıyorum.
Yazdı bir şey bilmiyorum ama.
Nermin otur.
Hani her şey senin.
Aha, bu sen bomber ceketi.
Aç bakayım.
Hemen heyecanlandım. <laughs> Büyüktür.
Ama çok...
XX small.
X small.
XX small.
XX.
Evet, XX aldım.
Ha, makasın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmez.
Allah'ım. Burada bir şey çıktı anne. Bu ne?
Benim o.
Ne değil?
2 tane lamba, ampul.
Vay Allah'ım.
Evimin
Bunun
Kaç tane?
eksikleri.
içinde bir şey daha var.
Pildir herhalde o da diyeceğim.
Yok, ampul olacak, o da küçük bir ampul.
Uydurdum.
İlk çıkan ampuldü ama neyse.
O ne? O da annemin herhalde. Ben öyle bir şey sipariş vermedim.
Ben de öyle büyük bir şey ne verdiğimi düşünüyorum.
Herkese sürpriz galiba.
Hatırlamıyorum. Görünce hatırlıyorum.
Elektrikli battaniye diyeceğim ama değil o.
Acaba Gülhan'ınkilerden bir şey mi?
Bu şey.
Tıraş dedi sadece.
Aynen ama.
Kes orayı.
Ne değil?
Ne bunlar?
Kestiniz de bıçakla orayı.
Benim <laughs> gezmesi dedi.
<laughs> Tıraş köpüğü. Hem de
Tamam, bu onun,
Tamam işte.
bir sürü.
bu onun.
Onun.
Olduğu gibi paket onun. 6 tane falan tıraş köpüğü var burada. Hatta daha fazla da olabilir.
Olabilir. Evet, o da onundur.
Olabilir.
Gülhancığım, senin malların da bizde.
Evet, şimdi geldik en önemli alışverişe.
Vay. Wow. Onu bana aldın değil. Ortak kullanacağız değil.
Evet.
Evet.
Evet dediysem bir şey var.
Hayır. Bunu sana aldım.
Bana mı ödettirdin?
Hayır. 34 liraydı.
İnsan fiyatını mı söyler hediyenin?
Hayır.
Vallahi kız.
Ucuzdu, güzel fiyatına göre.
Ucuz olur daha çok seviniyorum Nermin ben. <laughs> Var ya ben ucuz olur daha çok seviniyorum.
Aç bakayım.
Cidden 34 birkaç tane daha alaydın.
Ne ki bu? Palazzo pantolon.
Hatırlamıyorum bu arada bunu.
Ama bu yünlü.
Bir tane de babaannene sipariş vereydin kız bundan.
Sende bunun benzeri var sanki. Çıt çıtlı. Biraz önce gördüm Trendyol'da.
Cırt cırtlı.
Ucuzdu ama sanki o da.
Işık mı yetersiz bu telefonda mı öyle görünüyoruz? Güle güle kullan çocuğum, devam.
Evet.
Videom uzuyor.
Çok ucuzdu bu da.
Belli.
Hatırlamıyorum. Belli. İnsanlar dokunmayacak.
Güneyde aldık gördüklerimiz vardı ya Nermin.
Kartonu bayağı <laughs> yanından geçmez.
<laughs>
Ne?
Çocuk oyuncağı gibi deyip durduk. Ben mikrofonları kapatmıyorum değil mi ben?
Ve evet işte bu olay bir elbise.
Bunun pembesini yazın almıştım ama.
Şimdi. Hayır. Bu böyle boyundan asıyorsun.
Yırtmacı var.
Bilmem. Muhakkak bir götünde mötünde yoktur.
Yok.
Nasıl yok?
Yok. <laughs>
Önemli değil. Bunun olayı nedir?
Açarız biz.
Göstereyim.
Sırtı açıktır.
Sırtı böyle V gelir.
Güzel.
O, ama bak bu kısmı şık etti. Normalde gündelik giyilebileceğe benzer. Sonra arkasındaki kısım şık yani.
Çünkü göbeği ve kalçası büyük olanların bel çukuru fazla gelir ya ondan.
Evet, bu da bir kargo aman jean. Kargo pantolonu.
Kaç parça getirdin sen oradan buraya saymadınız?
Saymadık.
9 tane benim varmış ya.
Mom jean ama biraz sanki uzunmuş be. Bir de küçük müymüş?
Yok.
Neyse kilo vereceğiz. Önemli değil. Bunlar küçük detaylar.
Bunlar küçük sayılır.
Hola Sata. Çabuk çabuk.
Aa, bunu hepsimiz bilirik ne olduğunu. Yani Lasarta tek. <laughs>
En gereklisi. 8 dakika oldu.
Bunlar bu senin mi acaba? Evet, bu senin blazer ceketi.
Bu Lasarta tek.
Oo.
Yes man. Benimsin artık.
Kaç beden söyledin?
Bir beden küçük söyleyeyim derdi.
Ben small söylemeyi düşündüm.
Ben medium söyleyecektim. Sonra
Ama kısadır dediler diye. Olur ya. Ben Nike small söyledim.
Bir şey takılıyor oraya.
Bu
Etiketi. O da tripod. Araç tripodu herhalde.
kimin?
Benim.
Sen de mi söyledin?
Söylemese miydim?
Bunlar da sanırım bu senin elbiseleri. Açmayalım bu senin elbiselerini.
Aç ya.
açtık ya biraz önce.
<coughs>
Bu biraz
Hani bulamam diyordu elbise etek. Montu sipariş vermedi mi o?
Buldum.
İyi ki vermemiş.
Yakası açık ama. İçine siyah boğazlı bir şey giymesi lazım. Aa, çok güzelmiş.
Bu neyse bayağı sarmışlar bunu.
Şuna bak. Bu da
Aynısı. Yok, o şey ceketli bir şey.
Güzele benzer o.
Önü açık.
muhtemelen ceket işte. Takım ya da.
Biraz geriye git.
Takım değil.
Ha, sadece üst.
Tünik.
Çok büyük bu seni yutar. Neyse.
Oo, bayağı büyük.
Neyse, bol bol giysin. O ne kız?
Annemin.
Fermuarları.
Evet, fermuar ve süzgeç var içinde.
Evet, kevgir.
Aynen. Tamam, daha fazla açmayayım onu.
Açma. Ama benim ne geldi ne gelmedi eksikler var daha.
Bitti.
Bu da bu senin blazer'ı.
Güzel.
Rengi hoşmuş.
Bu da sanki çok büyük ama.
Giyeyim mi?
Evet.
Kaç beden oldu ki, çok büyük sanki.
Ya olup olmayacağını bilmediği için bol olsun deyip büyük büyük alıyor.
Aynen, zaten blazer büyük olur.
Hayır, çünkü arkasını da uzun olsun istedi.
Bu senin boyu uzun, bir de tesettüre uygun olması için.
Tam oldu evet, tam oldu.
Evet.
Çünkü bu senin boyu uzun.
Evet. Tam gelir bu ona.
Belki.
Rengi de güzel.
Evet. Meral'e bol geldiğine bakma. Meral kendine çok böyle almıştı Buse'ye olan. <laughs> Evet, bu kadar mı? Benim eksiklerim var.
Bitti.
Kapatıyorum şimdilik. Bakalım neler eksik. Bay bay yap Meral.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.